Rüyada başbakan görmek ya da başbakan olduğunu görmek <laughs> ne demektir efendim? Rüyada başbakan görmek emanet, ilim, hitabet, şan, şöhret, Allah Allah, hüküm, devlet, yükseklik, mertebe, Allah Allah, böyle güzellikler ile kardeşlerim yorumlanır. Rüyada başbakanı görmek izzet, güç, maksat ve zafere erişmeye kardeşlerim tabir edilir. Rüyada başbakanı, devlet yöneticisini görmek sevgili kardeşlerim, neşeli ve güler yüzlü, eğer gördüyseniz başbakanı neşeli bir şekilde, güler yüzlü bir şekilde gördüyseniz bu dünyada erişeceğiniz hayır ve yüksekliğe, bolluk ve mutluluğa kardeşlerim işaret eder. Rüyada başbakanı kardeşlerim sinirli görmek kuvvet ve şevkete işaret eder. Evet, başbakanı sinirli görmek kuvvete işaret eder. Rüyada başbakanla yemek yediğini görmek. Rüyada başbakanla <laughs> beraber yemek deyince de ağzı sulandı. Ya Rabbi ya Resulallah, tövbe ya Rabbi. Rüyada <laughs> başbakanla beraber rüyada yemek yediğini görmek izzet, zafer, kurtuluş, şeref, kudret ve kuvvete delalet eder hocam. Çünkü başbakan demek devlet demektir hocam. Bir kimsenin rüyasında başbakanla yemek yediğini görmesi kardeşlerim kurtuluşa, zafere ermeye, şereflenmeye tabir edilir. Güzeldir yani. Tabir olarak hayırlıdır demek kardeşlerim mümkündür. Rüyada başbakanın evinize geldiğini görmeniz, sizi ziyaret ettiğini görmeniz, o da zenginliğe ve çok geniş dünyalığa kardeşlerim işarettir. Evet, geniş dünyalığa ve zenginliğe işarettir. Rüyada başbakanın size hediye vermesi. Rüya sahibi için kardeşlerim o da refaha işarettir. Başbakanın size hediye vermesi mutluluğa işarettir.
Rüyada bir başbakandan, devlet başkanından hediye almak hayra ve menfaate, efendim bol rızka, mutluluğa, zenginlik ve paraya, mala delalet eder. Görüldüğü gibi hayırlı ve güzel, efendim mübarek bir rüyadır. Tabirleri, yorumları hep hayırlı şeyler, hayra yorulmuş bir rüyadır yani kardeşlerim. Rüyada böyle bir yerde bulunuyorsun ve bulunduğun yere başbakan geliyor. O da kardeşlerim yağmura, rahmete delalet eder. Ya berekete delalet eder. Yağmur bereket demektir zaten biliyorsunuz. Kardeşlerim rüyada başbakanla konuştuğunu, sohbet ettiğini görmek, o da izzet ve şerefe işarettir. Rakibine karşı gelip, yani ona karşı derken galip gelmeye, yani rakibine galip gelmeye işaret eder. Kazanca işaret yani. Rüyada kendisinin başbakan olduğunu görmek. Allah Allah. Devletin başında <laughs> Reisül Vüzera, başvekil derlermiş eskiden. Başvekil, vekillerin başı hani. Veya Reisül Vüzera Arapçası başbakan. <coughs> Güç ve kuvvete işaret eder. Rüyada başbakan olduğunu görmek kardeşlerim. Ayrıca önderliğe işaret, bulunduğu topluma, bulunduğu ortama önderlik eden, başlık eden, başkanlık eden, reislik eden anlamında paralel bir tabir yani kardeşlerim. Hemen akla gelen bir tabir, bunu kaynaklarda görüyoruz sevgili kardeşlerim. Rüyada kendisini başbakan olmuş görmek, layık olduğu şekilde şanının yücelmesine işarettir. Fakir bir kimsenin, böyle yoksul bir kimsenin başbakan olduğunu görmesi ona kardeşlerim zenginliğe işarettir, nimete işarettir, bolluğa işarettir. Bekar birisi başbakan olduğunu görmesi evliliğe işarettir. Evli için de mutluluğa işarettir. Yine rüyada başbakan olduğunu görmek devlet ve servet anlamına gelir. <coughs> Rüyasında yabancı bir ülkenin başbakanını gören kişi belirli bir amaç uğrunda olacağına, çalışmaları sonucu emellerine ulaşacağına delalet eder.
Rüyayı gören kişilerin farklı düşünce yapıları olacağına, kişilerin elde edecekleri bakış açıları, kişilerin her daim başarılı biri olmasında yardımcı olacağına, güçlü bağlantılar kurabileceğine, o bağlantıları kurabilmesine yardımcı çok kuvvetli bir tanıdığa veya akrabası olması, kişinin her daim bir adım önde olmasına neden olacağı şeklinde kardeşlerim yorumlanmaktadır. Kişilerin belirli bir mantık çerçevesinde hareket etmesi gerektiği ve sevgili kardeşlerim güçlü bağlantıları sayesinde emellerine ulaşacağı şeklinde yorumlanmaktadır bu rüya sevgili kardeşlerim. Rüyasında Müslüman bir ülkenin başbakanını görmek ne demektir? O kardeşlerim, bu rüyayı gören kişi kendisi de çevresi de çok bilinçli hareket ederek kardeşlerim belirli makam sahibi, şöyle belli bir mevkiye ulaşacağı işaretidir. Rüyayı gören kişilerin özellikle yakın akrabalarında ve çok tanıdığı kişilerde çok iyi yerlere gelmiş kişiler olacağına ve rüyayı gören kişinin kendisinin de çok çalışarak belirli bir konuma geleceğine işarettir. Kişilerin hayatta konumunu kullanarak başarılar elde edeceği şeklinde de kardeşlerim ifade ediliyor, tabir ediliyor. Kişilerin çevresinde var olan başarılı veya devlet ortamında belli noktalara gelmiş kişilerin böyle vasıflı kişiler olacağına, maddi ve manevi olarak kişilerin çok iyi bir konumda olacağı şeklinde rivayet edilmektedir sevgili kardeşlerim. Böyle rüyada başbakanla konuştuğunu gören kişilerin ticari hayatı olabileceğine, ticarete atılacak kişilerin çok büyük girişimleri olduğuna ya da zaman içinde girdikleri girişimlerin büyüyerek büyük girişimler içerisinde yer alacağı şeklinde tabir edilmektedir sevgili kardeşlerim. Sizler de inşallah tabirini merak ettiğiniz rüyaları yorum kısmından bize yazın. Onların tabirlerini de inşallah sizlerle paylaşalım kardeşlerim. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın.